Yapmasın abi. Ben de tanıyorum Sadullah.
Tamam. Tamam oğlum. Tamam. Tamam. Tamam normal. Alkol yok. Tamam.
Ne oluyor Yaşarcan? Sen bakacak mısın yengem kendine?
Şirket arabası.
Siz gene dua edin. Ona şükür. Her şey olabilir. Ya.
Bununla şükür olsun ya. Candan bir şey geldi.
Tamam tamam hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Tamam.
Beyler gelin yardıma.
Tamam biz geliyoruz. Yardıma geliyoruz.
İyi iyi o. Kendinde o.
Üç deyince bekleyin.
Bir,
Üç deyince. Bir, yönlendirecek.
Bir, iki, üç, yukarı. Veysel.
Başka
Abi yol açık çıkalım ya.